Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hesabımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi tavşan çantası, mekanik kanat, evrim panteri, tavşan çantası, mor korku, uzay canavarı, dünya genelinde savaş, palyaço çantası ve aşk meleği çantası, son savaş, yabani panter, bayrak dolu, bayağı bayrak var, avatar da var. İf İfademiz üç tane,
Çekmiyor. Evet evet.
bombalarımız üç sınırsız. Bunu yeni aldım. Bunun kaç gün kalmış? iki yirmi iki galiba. on dört günlük sınırsız S K S V S S var, sınırsız bundan var. Sınırsız M P beş, sınırsız U M P, sınırsız A K, yedi günlük pompalı, altı günlük M dört A bir ve bir tane daha M dört A bir. Sörf tahtaları üç, iki tane daha sörf tahtası gelecek. Şuradan göstereyim. Evet, paraşütümüz gelecek. Bu gelecek. M dört A bir skin'i bir tane daha gelecek. Bir tane daha sörf tahtası ve bir tane daha çanta ve üç dans. Bir de karakter yükseltme. Bir tane daha çanta, ay kaykay ve bundan. Kasayı gösterelim. Allah Allah. Bunlar inmiş galiba. Şöyle şunlar var. Samuray kıyafeti var. Şu set var. Göstereyim. Kaykaycı seti var. Kaykaycı seti. Ya yanlış gösterdim. Kaykaycı seti var. Başka heh, Kara Panter seti var. Başka ne var? İşte bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir şey var. Harcananlar şu kadar. Karakterler bakıyoruz. Laura, Working, Anthony, Kelly, Olivia, Andre ve Ford. Arkadaşlar şey de gelecek. Hmm, mağaza.
Hı. Arkadaşlar şu karakter de gelecek. Bunun seti var. Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Ama ben bunu alacağım. Bunu sonra alacağım. Bunun seti var. Görmüş olduğunuz gibi. Setleri göstereyim. Bunun seti yok. Bunun var. Sonra bunun var. Evet, bunun var. Bunun var da. Bu kadar.